Bu hayatta en sevdiğim şey arkadaşlar, kendi videolarıma like atmam arkadaşlar. Like atmayı çok seviyorum kendi videolarıma. Bakın bir like atmışım bile. Hemen ilk like'ları ben atıyorum çünkü like atmayı seviyorum. Like atmış mıyım bakıyorum. Atmışım. Direkt ikinci videomuza bakalım. İkinci videomda da like atmış mıyım? Bakayım. Atmışım, evet. Like atmayı seviyorum arkadaşlar. Siz de benim gibi like atabilirsiniz videolarıma. <laughs> Dur şimdi ben hemen bakalım like atmış mıyım? Like atmayanların bir video varsa üzüleceğim.
Hepinize tekrardan merhabalar. Ee,
Hayır. Hayır, like atmamışım. Like nasıl atamam ben buna? Like nasıl atamam? Like atmalıyım hemen. Like. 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 Like at, like at, like at.
size merhabalar. Ee, biliyorsunuz ki iki bin yirmi üçe giriyoruz artık, az kaldı.
Like atmalıyım, like atmalıyım, like atmalıyım.
Ben de hızlıca atayım dedim bunu.
Videolarıma like atmalıyım.
Ee,
Videolarıma like atmalıyım. Videolarıma like atmalıyım. Oh yeah. Evet, o kadar yavaş bir bilgisayar ki like atamıyoruz. O atmışım, like atmışım. Bakalım. Bunu da atmam lazım like'ı. Like at.
hepinize merhabalar, merhabalar, merhabalar.
Videolara like attım.
Evet, e, bugün e, güzel bir şey.
Çok severim, kendi videoma like atarım. Oh yeah. Evet, like atmışım, hadi bye.
Oh, who is she?